Bu şekilde düzelebileceğine inanıyor musun gerçekten? Yani düzeliyor mu, düzeltebildin mi hiç?
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Mesela yıllardır hayal ettiği, beklediği şeyi gerçekleştirmeyi başarmış birini düşün. Çare olarak gördüğü hedef için yıllarca çalışmış ve bunu başarmış biri. Hedefine ulaşınca yine de tatmin olmuyorsa, yüreği zerre soğumuyorsa ona verecek bir tavsiyem var mı?
Volkan ne oldu? Bana anlatabilirsin. Volkan. Volkan bir şey oldu değil mi? Bir şey yaptın. Lütfen anlat bana.
Volkan. Volkan kalk hadi. Kebapçıya gidiyoruz.
Gidin siz.
Ne o?
Hı?
Küs müyüz?
Yok canım, çocuk muyuz biz?
Hmm, bayağı bozuldun işte. Annen ikna etti. Sen nasıl istiyorsan öyle yap askerliğini. Ben karışmıyorum.
Baba, baba başka zaman konuşsak olur mu? Ha? Daha çok sıcak ne olur? Hadi.
Neyi konuşacağız ya? Tamam işte nasıl istiyorsan öyle yap diyorum. Ya kusura bakma. Ben bazen biraz... Ya neticede eski kafalıyız işte. Hadi kebap diyorum. Kebaba küsülmez.
Baba, başka zaman. Hı? Lütfen. Hadi afiyet olsun size. Hı?
Konsolosluk binasının etrafında. Bir saat önce İstanbul'da meydana gelen terör saldırısında yaralı ve ölü sayısının arttığı bilgisi geliyor. Yaralı ve kayıp yakınları hastanelere akın etmiş durumda. Arkadaşlarımız da olay yerindeler.
Hadi anne, hadi anne, hadi anne. Hadi anne. Efendim. Evet buyurun. Oğluyum.
Alo. Alo. Volkan.